Evet arkadaşlar, ben İbrahim Özer. Şu an çalışmakta olduğum iş yerime gidiyorum. Her gün beni patron alıyordu ama bugün gelemeyeceğini, benim otobüsle gelmemi söyledi. Ben de otobüsle gidiyorum. Size Amerika'daki ulaşımın şeyini söyleyeyim. 4 dolar veriyorsunuz arkadaşlar. Yani kartınız yoksa tabii. Kartınız yoksa 4 dolarlık geçici bir günlük kartlar alıyorsunuz. Türkiye'de olduğu gibi. Hani tek kullanımlık kartlar falan oluyor. İşte burada 4 dolar veriyorsunuz arkadaşlar. O 4 dolarla Amerika'da istediğiniz kadar toplu taşıma arabasına binebiliyorsunuz. Ama Türkiye'de 4 dolara şuradan şuraya gidemiyor. Yani 4 liraya hiçbir yere gidemiyorsunuz. Ben kendim Esenyurt'ta oturuyordum. 7,5 liraya oturduğum mahalleden devlet hastanesinin oraya kadar gidemiyordum. Yani 7,5 liraya sadece Esenyurt meydana gidebiliyordum. Şu an Amerika'dayız. İşte size şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz günlük kart. Şu kartı aldınız mı arkadaşlar? Şu kartla bir gün boyunca istediğiniz kadar toplu ulaşıma binebiliyorsunuz. Ama Türkiye'de 4 liraya şuradan şuraya gidemezsiniz. Evet, daha avantajlı şeyleri yok mu? Daha avantajlı şeyleri de var. Aylık kart alabilirsiniz şöyle. Şu aylık kartla Amerika'nın istediği her tarafına yani gidebiliyorsunuz yani. İsterseniz metro, metrobüs, isterseniz toplu ulaşım yani otobüse binebilirsiniz. Hepsi burada tek bir karta bağlı. Onun için de işte bu kartı almanız gerekiyor. Yani ama normalde Amerika'da herkesin aracı olduğu için genelde toplu ulaşım fazla kullanılmıyor. Toplu ulaşımlar da Türkiye'deki gibi üst üste değil yani. Şu an bineceğim araç geliyor. Ona bineyim ve size arabanın içini göstereyim. Bomboş arabalar yani. Türkiye'de üst üste bindiriyorlar iş saatinde. Yani koyun gibi neredeyse ama Amerika'da öyle bir durum yok arkadaşlar. Bineceğim araba da zaten geliyor. Araba bindiğimde size devamını çekeceğim. Evet, manzara da güzel yalnız. Tabii telefonla çekim yaptığım için arka kamerayı kullanamıyorum ama manzara o biçim. Şöyle göstereyim. Evet, bineceğim otobüs arkada duruyor. Işıklarda bekliyor. Gelmesini bekliyoruz. Gelince bineceğiz. Evet arkadaşlar, toplu ulaşım aracına binmiş bulunmaktayız. Size aracın içini göstereyim. Bomboş. İneceğim durağa kadar böyle bomboş gideceğim. Yani Türkiye'de bu saatte İETT arabasını bomboş bulmak gerçekten zor diye düşünüyorum. Daha doğrusu ben hiç boş olduğunu görmediğim için Yani arada dağlar kadar fark var. Ulaşımda da, ucuzlukta da, yani 4 dolara istediğiniz her tarafa gidiyorsunuz. 65 dolarlık kart alıyorsunuz. Bir ay boyunca sınırsız istediğiniz kadar arabaya biniyorsunuz. Yani ben bir şey demiyorum artık. Gerisini siz düşünün. Hani ülkemiz uçuyor, Avrupa bizi kıskanıyor, şurası bizi kıskanıyor diyen Cumhurbaşkanımıza bence buradan çok güzel bir mesaj yolluyorum. Avrupa bizi kıskanmıyor. Yani Amerika'dayım gerçi de hiçbir yer bizi kıskanmıyor. Raflar dolu, hayat ucuz. Yani siz bu milleti ezmekten vazgeçin. Millete önem verin. Başka da bir şey demiyorum. Hadi hayırlı günler arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz sevinirim. İyi günler.